Merhaba arkadaşım Ayıcık. Merhaba domuzcuk. Aa, senin ayakkabıların ne güzel yeşil yeşil. Çok teşekkür ederim. Seninkiler de öyle. Parlak parlak. Teşekkürler ama benimkiler biraz eskidi baksana. Uzun zamandır kullanıyorum. Yıprandı.
Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin Oyuncak Mağazası'na hoş geldiniz.
Buradan sana ayakkabı alabiliriz istersen. İyi olur.
Hoş geldiniz. Duyduğuma göre ayakkabı istiyorsunuz.
Evet, benim için ayakkabı alacağız. Benimkiler yıprandı da.
Arkadaşlar, bakın burası mobilya bölümü. Hadi gelin sizi ayakkabı reyonuna götüreyim.
Tamam.
İşte Ayıcık, burada sana uygun bir sürü ayakkabı var. İstediğini deneyip alabilirsin.
Hepsi çok güzel. Şu turuncu ayakkabılara bayıldım.
Evet, bu ayakkabılar çok güzel Ayıcık. Ama bunlar bebek ayakkabısı. Senin ayağına küçük gelir bak. Senin ayakkabın büyük ama bu küçük. İstersen sana şu taraftan ayakkabı seçelim.
Mor ayakkabılar.
Pembe babet de var. Onun yeşili de var.
Mor. Moru denemek isterim. Hop. Bağcıklı ayakkabılar. Giymem için bağcıklarını genişletmem gerekiyor. Şimdi giyebilirim. Ayağına çok yakıştı. Çok iyi bir tercih yaptın arkadaşım.
Bağcıklarını bağlamana yardımcı olabilirim.
Çok teşekkür ederim. Bu ayakkabılar çok rahat.
Güle güle kullan.
Borcum ne kadar?
Hemen bakıyorum. Bir çift ayakkabının fiyatı 500 liradan indirimli 400 TL.
Buyurun 500.
Sana 100 para üstü vereceğim. İşte 100 para. 500'ü koyalım.
Hoşça kal.